Hepinize yeniden sevgiler, selamlar, canlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorum daha öncelikli yapmam gereken videolar var. Lakin akış devam ediyor. Yani hayat akıyor, her şey dönüyor ve daha önceliği olan videolar geliyor. O yüzden bu videoyu öne aldım. Diğerlerini unutmuş değilim. Öncelikle onu söylemek isterim. Şimdi canlar, portallar açılıp duruyor. <laughs> Bazı göksel olaylar gerçekleşiyor. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Neden oluyor? Keyfiyetten olmuyor elbette ki. Çünkü yasalarla, kati yasalarla kurulmuş, yönetilen, sürdürülen bir evrenin içerisindeyiz. Allah'ın yasaları katidir, değişmez, değiştirilemez. sekiz sekiz seminerinde, yani Aslan Portalı'nda diyelim biz, güzel canlarımla birlikte e, elhamdülillah güzel bir geçiş yaptık. Yalnız e, işte portallar açılıyor, açıldığı gün kapanıyor diye de bir şey yok. Enerji akışları devam ediyor bir süreliğine. E, şimdi canlar, e, Yüce Yaratıcı seminerde de söylemiştim, burada da söyleyeyim. Duygusal değildir. Bizi dua mekanizması e, belki farklı öğretildi. Lakin ben çoğunuzdan duyuyorum ve artık e, bunu da söylemem gerekiyor ki dua şu demektir. Allah'ım ben çabaladım, görevimi yaptım, bana e, yapmam gereken ne varsa, ne söylenildiyse yaptım, yapmaya devam ediyorum, senden de yardım istiyorum demektir. Yani bu sonuca, e, sonuç odaklı olmasak da sonuca teslim olmaktır dua. Hiçbir şey yapmadan Allah'ım bunu bana ver, bunu şunu bana getir. Böyle bir sistem yoktur. Dua böyle bir şey değildir. Her şeyi yaptıktan sonraki yüce yaratıcıdan yardım isteme olayıdır. O yüzden e, canlar ve e, gerek ikiz alev, ikiz ruh, çift ruh olsun, aşkla tekamül ya da e, tekamül eden her birey bir söz üzere gelmiştir. Ve bu sözün gerekliliği olan artık ne yapması gerekiyorsa, blokajlar, gölgeyanlar, travmalar, atasal aktarımlar, e, empatik algılamalar, e, ondan sonra ruh parçalarını dağıtmalar gibi pek çok şeyi kendinde arındırmakla mükelleftir. Bu bir mükellefiyettir. Bundan vazgeçmek ya da bunu önemsememek e, sistemin E, işleyişinde şu anlama geliyor. Neden intiharlar e, haram, günah ya da yasaklandı diyelim. E, çünkü bir kişi intihar ettiği zaman onunla bağlantılı olan diğer bütün ruhlarında tekamül planlarını sekteye uğratır. Çünkü bu birbirleri birbirimizle bağlıyız ya canlar, görünmez iplikçiklerle. İşte diğer kişilerin de hayat planları, işleyişleri, gidişatları bir kişinin intihar olayını gerçekleştirmesiyle birlikte sekteye uğrar. Planlar değişir, bozulur ve sistem bu yüzden intiharı yasaklamıştır. E, hatta intihar eden canlar, e, Allah rahmet eylesin, e, bir dahaki gelişlerine ki gelecekler, yarım bıraktıkları hayat planlarını daha da ağırlaştırmış olarak deneyimlemek zorunda kalacaklar. Nasıl ki cennette cehennemde bütün boyutlar şu anda var, işte bir dahaki gelişlerindeki yaşayacakları hayat cehennem hayatı olacak. Bir ikiz alev yolcusu da olsa, ikiz ruh da olsa, çift ruh da olsa, eğer üç B e, bilincinden çıkamıyorsa, hiçbir şey yapmıyorsa, oluruna bıraktıysa, akışına bıraktıysa ki akış bu demek değil, e, diğer üç B bilincindeki kişilerden hiçbir farkı yok sisteme göre. Ha onlar gibi işte e, işe gidip gelmiş, yatmış uyumuş, kendinin farkına varamamış, e, atalarının dinini sürdürmüş, bir şey algılayamamış, geldiği gibi gitmiş, e, hiçbir gelişme göstermemiş, yani stabil olduğu gibi e, düz seyirde e, ilerlemiş. Bu kişilerin de onlardan bir farkı yok. Allah'ın yasaları katidir. Ölüm yasası mesela, ölmeyen var mı? Bundan kaçış var mı? Yok. Ve diğer tüm yasalar. Yasaların amacı evrenin işleyişi, düzeni, intizamı, nizamı içindir. Bu nizamı hiçbiriniz için bozmaz. O yüzden e, bekleyerek, erteleyerek bu sonuçtan kaçamazsınız. Yani sizlerin vererek, e, söz vererek geldiği bir yerdesiniz. Diğerlerini bilmem. Herkes söz verdi de siz hatırladınız. Onlar da hatırlar inşallah. Hatırlayanlar olduğunuz için hatırlamak yetmiyor. Mesuliyetlerinizi yerinize getirmeniz gerekiyor. Bir üç B bilincinden diğer türlü hiçbir farkınız yok. Yasalar hepimiz için. Bu boyuta geldiysek yasalara uymak zorundayız. Hiçbir şeye mecbur değiliz diyoruz ya. Zorunda da değiliz ama zorunda olduğumuz tek bir şey var. O da Allah'ın yasaları. Değişmez, şaşmaz, İllaki yerine getirilir. Çünkü nizam önemlidir. Evrenin işleyişi önemlidir. Gidişatı önemlidir. Hiçbir şey, hiçbir kimse, hiçbir varlık buna mani olamaz. O yüzden canlar, bir şeylerden kaçmak, ertelemek, e, akışa bıraktım demek, akışa bırakmanın ne olduğunu önce anlayalım. Akışa bırakmak nedir onu da burada hemen söyleyelim. Hocam nedir diyecek olanlar olur illaki. Akışa bırakmak, elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra ve yaparken sisteme teslim olmaktır. Hiçbir şey yapmadan ben akışa bıraktım. Ee, ve hayırlısıysa olur, olsun, verdiğine de vereceğine de şükürler olsun. Bunlar öyle yanlış kalıplar ki. Çıkın buradan canlar. Allah'ın verdiğine şükredilir. Vermediğine şükredilmez. Yani yüce yaratıcıyı bir tanıyalım önce. Koskoca yaratıcıdan bahsediyoruz. Oyun oynamaya gelmedik, oyun oynamıyoruz. Sanal alemin en gerçek olayı içerisindeyiz şu an. Tekamül, sanal alemin en gerçek olayıdır. Tıpkı ölüm gibi. Ölüm yaşayan tek şeydir. Tezatlığa bakar mısınız? Yaşayan gördüğünüz her şeyin dışında ölüm yaşayan tek gerçekliktir. Bundan e, oraya buraya kaçarak, gizlenerek, saklanarak kurtulamayız. Ben de diyorum ki kolayken bakın halledin. Sistem illaki bunu size yaptıracak, zorlaşmadan halledin diye pek çok videomda söyledim. Belki başka türlü söyledim. Belki bugün daha net söylüyorum. Demek ki bir şeylerin artık zamanı geldi ki sistemde net konuş diyor bana. Net yani bam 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 konuş ve kim ne anlıyorsa anlasın. Artı e, şunu da hemen bu araya sıkıştırayım. Benim görevim anlatmak ama anlamayanlar, benim anlamayanlara zorla bir şey anlatmak gibi bir misyonum yok. Anlamayan anlamayacaktır. Bu onunla ilgilidir. Benimle ilgili olan kısmı anlatmak kısmı. Ben kendi üzerime düşen görevi yapıyorum. Sizleri bilgilendiriyorum. Ee, anlamayanlar üzerinde e, hiçbir e, mecburiyetim yoktur. Tamamen kişinin kendiyle ilgilidir. O yüzden e, bu dönemlerde sekiz sekiz kapısı portalların açıldığı zamanlar, başka zamanlar, sadece portallara yüklemeyelim mevzuyu. Başka zamanlarda e, biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? E, ayet-i kerime e, sadırların genişletildiği, rüyalar kanalıyla, semboller kanalıyla, işaretler kanalıyla, hayatınızda yaşadığınız olayların e, size hissettirdikleri kanalıyla, sizi zorlayan kişilerle, olaylarla, durumlarla işaretler alıyorsunuz.
Bunları görmezden gelmek, üzerini kapatmak, sonra hallederimci olmak, ertelemek sadece sizin artı daha sorumluluk ve yük bindirmenizdir sırtınıza. Oysa ki o beşinci boyut kapılarından süptiller geçecek, incelmiş yüklerinden kurtulmuş. Sen sırtında karmanla, ondan sonra travmanla, blokajınla o kapıdan içeri girmeyi bekleme. Geri geleceksin. Her yapamadığın şey için tekrar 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 geleceksin. Sonuç odaklı olmak istiyorsak burada farkındalık sahibi olalım da o kapılardan geçebilecek bilinçlere erelim madem. Süptil olmadan geçemezsin. Yasa net. Net yani. Yok ben oradan geçerim, hallederimciler, onlara da selam olsun. Bu öyle dünya planındaki gibi hallederimcilikle olacak bir şey değil. Burada hallettin hallettin. Şu bedende, şu bilinçte, şu anda hallettin hallettin. Halledemedin mi bir daha gelirsin. Halledemediklerinde yüklenmiş olarak gelirsin. Artı yüklerle gelir durursun. Senin bu boyuta ilk gelişinle bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki gelişlerin arasında uçurum fark vardır. Her seferinde halledemediklerinde yüklenir gelirsin. Yükün iyice ağırlaşır, ağırlaşır, ağırlaşır. Dünya sana cehennem olur. Dar gelir, dar esması çalışır. Kabz esması çalışır. Celali esmalar devreye girer. Lütfen artık e, daha idrakli olalım, daha bilinçli olalım. Karşımızda e, oyun oynadığımız haşa bir e, varlık yok. Biz yüce yaratıcıdan bahsediyoruz. Bahsettiğimiz şeyin büyüklüğünün farkına varalım öncelikle. Ve lütfen artık e, atağa geçin. Her durduğunuz an sizin için artı yük demek. Bu videonun amacı da bu. Yüklerinizden kurtulmaya çalışmanız gerekirken neden artı yük alıyorsunuz sırtınıza, ruhunuza, bedeninize, hayat planınıza? Şu an çoğunluk darda, sıkıntıda, sevgilerden eksik yoksun, maddi olarak sıkışık, hayattan tat almıyor, tuz almıyor. Nereye gitse bu yük onunla gelecek. Manevi boşluğu maneviyattan başka hiçbir şey dolduramaz. Dolmayacak canlar. Gittiniz, eğlendiniz, eğlenin tabii ki. Hepinizin en doğal hakkı. Döndüğünüzde, döndüğünüzde yükler yine sizinle. Yani bunu böyle geçiştiremezsiniz. Üzerine örtemezsiniz. Oturup bildiğiniz nasıl ki işe gidiyorsunuz canlar.
Maaş alabilmek için, geçiminizi devam ettirebilmek için nasıl ki işe gidiyorsunuz, bunu bir sorumluluk olarak o sabah sekizde işte yollara düşüp yedilerde altılarda yollara düşüp nasıl ki e, bir patron var başınızda ve size yaptıracağı yaptırımların bilincindesiniz, o işi kaybetmek istemiyorsanız, burada e, teşbihte hata olmazsa yaratılışın patronu var. Onun niye e, koyduğu yasalara sırt dönüyorsunuz? Neden görmezden geliyorsunuz? Neden onun hadi şunu yapmalısın, bunu yapmalısınlarına sırt dönüyorsunuz da dünyadaki bir insan varlığı olan patronunuzun her dediğini yapmakta mükellefliğinizi hissediyorsunuz da neden yaratıcının he, şunları yapın dediği şeylerde kendinize mükellefiyet hissetmiyorsunuz? Yani e, siz zaten bu dediğim önceliği alsanız gerçekten evren sizin peşinizde koşacak. Evren kırmızı halıları serecek, geç diyecek, geç. Ne diyorum ben? Sistem tersinden çalışıyor. Bazı şeyler artık hecelemek zorunda kalıyorum. Belki anlamayanlar bu yolla anlar. Belki bu da bir algıdır. Üzerine vurgu yapmak adına, altını kırmızı kalemle çizmek adına yapıyorum bunları. Benim söyleyeceklerim bu kadar canlarım. Ee, bana ulaşmak isteyenler oluyor. Bilge Ruh Figen Instagram hesabından bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Ee, onun dışında abone olmayanlar e, lütfen artık e, abone olalım. Daha çok kişiye ulaşalım. Buna e, katkı olmanızı rica edeceğim. Şimdiden katkı olan canlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize selamet diliyorum. E, sevgiyle kucaklıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.